Şimdi e, önemli ve bir o kadar rahat bir kısımdayız. Size söz veriyorum. Harika bir şekilde anlayacaksınız bu kısmı. O yüzden hadi bakalım odaklanalım. Çok basit çözeceğiz arkadaşlarım soruları. Çok güzel bir yöntem göstereceğim. Ve bu yöntem hep çalışacak. Çok güzel bir şekilde, rahat bir şekilde çözeceğiz. Birkaç soruyu biraz uzatarak çözeceğim. Mevzuyu kavradığımızda patır patır hızlıca çözebileceğiz. Öncelikle sevgili arkadaşlar, dairesel grafik fikstir. Sütun grafiği vesaire bunlarda arkadaşlarım çizgi grafiğinde ekstra bilmem gereken bir şey yoktur. Yani bana bir sütun grafiği verdiğinde işte burası miktar diyecek, burası da aylar diyecek. Diyecek ki mesela Ocak ayında işte elli tane. Yani bunda ne gibi bir ekstra bir bilgi bilmem gerekir ki? Hiçbir şey yok. Okuduğumu zaten yazacağım. Dairesel grafiklerde arkadaşlarım şunu bileceğiz. İşte mesela atıyorum seksen dereceye atıyorum örnek yirmi metre düşüyorsa doğru orantılıdır. sekseni yirmiye böldüğümde dört olacak ya, yani seksen dereceye yirmi metre düşüyorsa işte burası altmış derece ise kaç düşer şeklinde yorum yapacağız. bir. Orantıyla çözeceğiz soruları. iki. Denklem kurma mantığıyla çözeceğiz. Ben genellikle denklem kurarak çözeceğim arkadaşlarım. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Dairesel grafiklerde arkadaşlarım evet direkt O B E P alacağız. Dairesel grafik sorularında açıyla miktar her zaman doğru orantılıdır. Bunu bilelim. Onun dışında soruları ben çözerken şöyle yapacağım. Bir kere soruya baktığımda dört kardeş arasındaki pay dağılımını gösteren dairesel grafik verilmiştir. Eğer ki bu şekilde miktar grafikleri varsa arkadaşlarım hemen geleceksin açıların E B O B'unu alacaksın. Şimdi E B O B'unu alırken de öyle zahmete girme. Şunu yap. Açılar arasında en küçük fark E B O B'u verecektir. Şimdi dedim ya ilk soru için biraz uzatacağım arkadaşlar. E, isimleri bir yazalım. Derya, Arda, Can ve Bilge. Bunlar arsaları paylaşıyorlar arkadaşlar. Dört tane kardeş mi arkadaş mı ne işte. Hemen açılar arasındaki en küçük farka bakıyorum. Yani E B O B'larını alıyorum. En küçük fark dikkat ederseniz seksenden altmışı çıkarttığımda bakın en küçük sayıların farkını demiyorum. Farkların en küçüğü. Fark yirmi. yirmiden daha küçük bir fark bulamam. O zaman bunların E B O B'u yirmidir diyorum ve her birini yirmiye bölüyorum. Burası beş x. yirmiye böldüm dört x. yirmiye böldüm altı x. yirmiye böldüm üç x. Normal şartlarda şunu yapmak zorunda değilsin. Ben de soruyu çözerken böyle çözüyorum. Ama şu an görelim diye tablo yapacağım. Bu durumda Derya'daki arsa miktarı beş x kadar, dört x kadar, altı x kadar ve üç x kadar.
Şimdi artık grafiğe bakmama gerek kalmadı. Ben bu soruyu şuradaki tablodan çözeceğim. Peki ilk soruda ne diyor? Derya ve Arda, Arda ve Derya paylarından vazgeçmiş. Bu paylar diğer kardeşler arasında eşit şekilde paylaştırılmış. Arda ve Derya paylarından vazgeçerse dokuz x'lik bir pay boşa çıkar. dokuz x'in yarısını buraya, yarısını da buraya vereceğim. Ama hiç hoş değil. dokuz x'in yarısı gıcık. O yüzden hemen sadece birinci soru için şöyle yapacağım. Her bir değeri iki ile genişlet. Burası on x, burası sekiz x, burası on iki x, burası da iki ile çarptığımda altı x oldu. Artık Derya ve Arda paylarından vazgeçti. on sekiz x'lik pay yarısı buraya, yarısı da buraya gelecek şekilde paylaştırıldı. Son durumda Can'ın payı yirmi bir x oldu. Bilge'nin payı da on beş x oldu. Peki soruda diyor ki Can'ın payı yüzde kaç artmıştır? Dikkat! Can'ın payı on iki x'ti, yirmi bir x'e çıktı. dokuz x arttı. on iki x'te dokuz x arttıysa yüzde kaç artmıştır? Hani kar zararda da ne yapıyorduk? Maliyet üzerinden kar hesaplıyorduk ya. Aynı mantık. on iki x'ten yirmi bir x'e çıktığı için on iki x'te dokuz x ise yüz x, yüzde kaçtır? Bu durumda içler dışlar yüz çarpı dokuz x bölü on iki x cevabımız olacaktır. X'leri şutla. üçe böldüm üç, üçe böldüm dört, dörde böldüm yirmi beş, yirmi beş kere üç, yetmiş beş artmıştır arkadaşlar. Evet, birinci soru bu. Geçtik ikinci soruya. Bakın ikinci soruyu çözerken gene şuradaki tabloya bakıyorum. Burada yaptığım genişletme sadece bu soru için geçerli. Şimdi ikinci soruya baktığımızda toplam yedi bin iki yüz metrekare olan bahçedeki kendi paylarının tamamını satan Derya ve Bilge bu satıştan eşit miktarda para elde etmiştir. Açıkçası bu soruyu düzenleyeceğim bir daha arkadaşlar. Şunu vermeye gerek yok. Bu olmasa da soru çözülür. Nasıl yani? Bak şimdi şöyle diyelim. Derya ve Bilge paylarının tamamını satıyor ve eşit miktarda para kazanıyor. Derya kendi payının metrekaresini yüz seksen T L'ye satmış. Derya'nın payı beş x değil mi? Evet. E, bir metrekaresini yüz seksene sattıysa beş x metrekaresini beş x çarpı yüz seksene satar ve gelir elde eder. Bu gelir neye eşitmiş? E, Bilge'nin arsalarının tamamını satmasına. E, bu da üç x metrekare arsaya sahip. E, arsasının e, metrekaresinde T liraya satsın. Zaten dikkat et, Bilge kaça satmıştır diye soruyor. X'ler gider. üçe bölerim. altmış kere beş üç yüz. Evet, cevabımız üç yüzdür arkadaşlar. Soru bir biter. Geçiyorum.
Geldik ikinci soruya. Aynı mantık. Bir araç kiralama şirketinde A B C marka araçları, e, araçlar varmış. Şimdi sevgili arkadaşlar sadece şurada ufak bir hata yapmışım. Şu birinci sorunun altında yazacak. Tamam mı? Yani bu bilgi genel soru bilgisi değil. Bu bilgi sadece birinci soruya göre ait bir bilgi. Şimdi araç kiralama şirketinde A B C marka model araçlar vardır. Şirketin sahip olduğu araçların sayısının bu markalara göre dağılımı grafikte verilmiştir. Dileyenler grafik üzerinden yapabilir. Dileyenler tablo yapar. Ben gene ufak bir tablo yapacağım arkadaşlar. A markası, B markası, C markası. Ee, hemen en küçük farka bakıyorum. Arkadaşım yüz elliden yüz otuz beşi çıkartırsam on beş olur. E B O P'ları on beştir. Her birini on beşe böldüm. C'yi on beşe böldüm. Dikkat edin ondur. on x yazıyorum. Sonuçta onun bir katı. on beşe bölersem arkadaşlar dokuz gelir. Ve on beşe bölersem beş gelir. Bu kadar tane araç varmış arkadaşlar. Ve soru bir. Bu şirketin toplam yüz doksan iki aracı vardır diyor. Yani şunların hepsinin toplamı ne yapar? yirmi dört x. yirmi dört x yüz doksan iki ise x buradan kaç gelir? sekiz. Soru diyor ki bana şirketin B marka araç sayısının A marka araç sayısından kaç fazladır? E, B A'dan kaç fazla? dokuz x eksi beş x. Bunu soruyor. Yani dört x'i soruyor. Cevap dört kere sekiz, otuz iki. Soru biter. Hemen akabinde geldim ikinci soruya arkadaşlarım. Soruyu nereden çözüyoruz? Soruyu şuraya bakarak çözüyoruz. Bu şirket yedi tane daha B marka araç alıyor. Şimdi dilerseniz şöyle daha rahat görelim. Bunu geldim şuraya kopyaladım. Şimdi bu şirket yedi tane daha B marka araç alırsa bu şirket evet artık dokuz x artı Y tane daha araca sahip. Böylece bak bu durumdan sonra B marka araçların sayısı C marka araçların sayısına eşit oluyormuş. Bu arada dikkat, birinci soruda bulduklarımı tamamen unuttum. X'i sekiz bulmuştuk ya, o o soruda kaldı. Birbirinden bağımsız şekilde çözüyoruz. Bakın B marka araç sayısı C'ye eşit oluyormuş. Bu defa da X'i kaç bulduk? yedi. Son durumda şirkette toplam kaç araç vardır? Başlangıçta yirmi dört X tane araç vardı. Ben sonradan yedi tane de B aldım, bunu unutma. E bu durumda arkadaşlar yirmi dört çarpı yedi artı yedi yüz yetmiş beş nokta com.